Seni itici bulmam. Seni hiç sevmediğimi söylemem.
Saçımı da beğenmiyorsun.
O kadar da takipçi hak etmiyorsun. Çok yapmacık geliyorsun. Videoların kurgu gibi geliyor.
Ya bu numarayı aradığın an seni bulurum çocuk, tamam mı?
Sen kimden bahsediyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semih Varol. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle mükemmel video yapacağız. Bugün videomuzun içeriği şu. Takipçilerimi arıyorum. Bugün takipçilerimin telefon numaralarını aldım ve onlara telefon edeceğiz. Gerçekten ilk defa bu seriyi çekiyorum ve heyecanlıyım. Nelerle karşılaşacağım bilmiyorum ve sizlerle konuşacağım, çok heyecanlıyım. Videoya başlıyoruz. Bakalım kimle konuşacağız, kim bizi açacak ya da bazılarınız açmayacak mı? Çünkü ben gizli numaradan arayacağım. Kendi numaramı kullanamıyorum çünkü numaram yayılır diye gizli numaradan arayacağım sizleri. Bazılarının açmayacağını çok iyi biliyorum. Arıyoruz ilk numaramızı. Bakalım açacak mı? Aa, çalıyor, çalıyor.
Efendim?
Ne yapıyorsun kanka?
Oo, Semih abi.
Ne haber, nasılsın?
Ben Alihan.
Alihancığım.
Bana hediye gönderen çocuk.
Bana hediye gönderen. Nereden hediye gönderiyorsun bana?
Yok lan tabii ki de nereden göndereceğim?
Kralsın. YouTube'dayız. Ee, bugün takipçilerimi arıyorum videosu çekiyorum. Ve ilk sen açtın telefonu, biliyor musun? Telefonu ilk açan kişi sen oldun.
Abi beni video yayınla. Hoparlörü de tutuyor değil mi?
Hoparlörde zaten şu an. Neler söylemek istersin?
Ses geliyor mu videoya?
Tabii ki de gidiyor.
Aa, şu an çok iyi zamanlı. Bir dakika. S V F C Telegram ve S V F C TikTok adresini seviyor musun?
S V F C Telegram ve TikTok ailesi seviyor musun?
Evet.
Tabii ki de seviyorum kanka. Onları sevmez olur mu? Onlar benim ailem. İlk aradığın kişi sen oldun. Tamam mı? Seviliyorsun. İyi ki varsın. İkinci numara çalıyor şu an. Bakalım kim çıkacak? Merak ediyorum.
Numara.
Alo.
Alo.
Kimle görüşüyorum?
Alo. Siz kimsiniz? Ee, Semih abi sen misin?
Yok, ben Semih değilim. Sizin bir hayranınızım.
Sen kimsin ya?
Ben benim, sen kimsin? Bir şey diyeceğim sana.
Sen kimsin söyle.
Bir şey diyeceğim sana.
Söyle kim olduğunu. Söyle kim olduğunu.
Bir dakika. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Öğrenmek istiyor musun?
Söyle kim olduğunu.
Tamam da niye sesini yükseltiyorsun kardeşim? Alo. Beni duyuyor musun? <laughs> Duy. Eyvah, kapat telefonu suratıma. Çocuğu troll, trolledim. Çocuğa şaka yapayım dedi. Çocuk sinirlendi.
Aradığınız kişiye şu an
Aa, telefonu kapatmış, bize sinirlendi. Kardeşim şaka yapmıştım alt tarafı. Bak YouTube'dan beni izliyorsan sana şaka yapacaktım. Sonra Semih olduğumu söyleyecektim. Ama olmadı bu ya. Tüh. Çocuğun bende gönlü kaldı. Seni seviyorum ama kardeşim, unutma. Aradığım kişi. Şimdi devam ediyoruz aramalara. Evet arkadaşlar, şimdi diğer numaraya geçeceğiz. sıfır beş yüz.
Efendim?
Alo, ne haber?
Kimsiniz?
Semih Varol ben. Nasılsın, iyi misin?
Aa evet iyiyim ama aramanızı beklemiyordum.
Aramamı beklemiyordun. Peki zaten e, birçok numara geldi bana. Sürpriz olarak herkesi aradım. E, ismin ne?
Cansu.
Cansu, iyi ki varsın. Neler söylemek istersin Cansu?
Ya ben aslında seni aramamın sebebi seni hiç sevmediğimi Söylemek.
Sevmediğimi söylemek.
Evet.
Tam sevmeyebilirsin de yani bunun belli bir sebebi olmalı. Yani se- sevmemenin sebebi ne ki peki? Açıklar mısın bana?
Seni itici bulmam.
Beni itici buluyorsun. Beni itici buluyorsan neden numaramı istiyorsun? Bana bunları söylemek için numaramı aldın.
Evet, yüzüne söylemek için.
Ya bir şey diyeceğim. Yani bak sevmeyebilirsin, saygı duyuyorum ama şöyle bir şey var. Hani bu kadar açık olmak zorunda mısın?
Ama yani yüzüne söylemek istedim.
Yüzüme söylemek istedin. O zaman bir şey diyeceğim. Peki başka neyimi sevmiyorsun? Sen itici buluyorsun. Hadi anlayışlı karşılarım. Belki hani herkes sevmek zorunda değil. Ama şöyle bir şey var. Hani itici bulmanın sebebi nedir yani? Neyimi beğenmiyorsun? Anladın mı? Onu söyle bana.
Yani hareketlerini, videolarını.
Hareketlerimi, videolarımı beğenmiyorsun. Tamam. Peki ona da saygı duyuyorum. Bu kadar mı yani? Sırf bunu, bu yüzden mi? Hareketlerim, videolarım. Başka bir şey yok mu yani? Hani sonuçta saçımı da beğenmiyorsun.
Saçın.
Ya başka... Sen var ya beni her yerden vuruyorsun ha. Cansu, bütün böyle kinini öfkeni benden mi çıkartıyorsun?
Ya gerçekten ileride haterınla buluşma falan yaparsan benle buluş. Yoksa daha sana söyleyeceğim çok şey var ama buraya videoya sığmaz yani.
Yani bir şey diyeyim mi sana? Ben e, sekiz yıldır sosyal medyadayım. İlk defa senin gibi tepki veren birisiyle karşılaşıyorum. Saçımı sevmiyor, hareketlerimi sevmiyor. Ya kızım başka ne kaldı geriye zaten?
Ya bak ben aslında seni başarılı buluyorum. Diğer TikToker'lar gibi bir anda fenomen olmadın. Yıllardır uğraşıyorsun ama yani o kadar da takipçi hak etmiyorsun. Yani ya böyle bana çok yapmacık geliyorsun. Videoların kurgu gibi geliyor.
Sen bir dakika, sen ciddi misin? Yoksa bunları şaka deyip cidden şaka, şu an sen bana şaka mı yapıyorsun?
Ya niye şaka yapayım?
Tamam da niye sesini yükseltiyorsun ki?
Ben seni sevmediğimi
Ben sana şu an güzel güzel soru soruyorum ama. Ya tamam bak, bu kadar çok fazla hani yargılayabilirsin. Sonuçta beni sevmiyor olabilirsin. Her şeye okeyim de yani. Hani bir insanın saçını sevmezsin, hareketlerini sevmezsin, bir şeyini sevmezsin de hiçbir şeyini sevmeden bir de kendi numaranı vermen de çok garip bir durum. Seni de bir gün haterım olarak karşıma alacağım, merak etme.
Kendi numaramı vermezsem nereden söyleyeceğim sevmediğimi? Zaten belki buraları videoya koymazsın. Herkesi seni seviyormuş gibi göstermeye de biraz meraklı olduğunu düşünüyorum ben.
Koyacağım, merak etme. Ben buralara video koyacağım. Hani Cansu merak etsen merak etme. Sesini madem bin lira duyurmak istiyorsun. Hani ses, ma, tele, telefon numaranı madem verdin bana, konuşmak istedin benimle.
Evet.
Ben de o zaman bu bu kısımları kesinlikle kesmeyeceğim. Hani öyle bir insan değilim yani. Annemi sevdiğim gibi göstermeyeceğim. Senin bu dediklerini göstereceğim. Senin gibi sevmeyen bir sürü insan vardır. Onlar mutlu olsunlar bari.
Benim gibi düşünenler de vardır.
Ya olabilir yani. Herkes beni sevecek değil de tabii ki de. Yani sonuçta benim hareketlerim belki bazılarınıza iyi gelmiyordur. Belki de bazen videolarımı sevmiyor olabilirsiniz de. Hani ben senin gibi ilk defasını böyle görüyorum. Bu kadar açık söyleyen, bu kadar açık bir şekilde bariz bariz her şeyi ortaya döken birini ilk defa görüyorum ben.
Yani yüzüne söylemezsem içim rahat etmez. Yani çok itici buluyorum aşırı derecede.
İtici buluyorsan, itici buluyorsan o zaman beni takipten çık, tamam mı?
Zaten takip etmiyorum ki. Ben Instagram'dan, TikTok'tan engelledim.
Bir de beni engelledin.
Evet, videoların Karşıma çıkıyor.
Gerçekten hani şu an üzülmedim aslında. Çünkü her insanı sevmek zorunda değilsiniz. Her insan birbirini sevmek zorunda değil arkadaşlar. Neyse bir şey demiyorum. Madem hater'ımsın, hater'ım olarak kalmaya devam et. Ben seni ikna etmeyeceğim. Çünkü sen bayağı bir bana kinlisin, öfkelisin.
Tamam.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
İyi günler.
İyi günler. Arkadaşlar ben böyle bir hater görmedim. Yani üçüncü telefon aramam ama hani ciddi anlamda söylemediği laf kalmadı ya. Yani bana diyor ki saçın kötü, iticisin, yapmacıksın, hareketlerin kötü. Tamam bak anlarım. Hani bir şey sevmiyor olabilirsin ama sonuçta bu kadar şeyi söylemek bence kırıcı olabilir yani. Sonuçta ben seni aramışım. Sen bana numaranı vermişsin, telefon numaranı. Instagram'dan, Telegram'dan, nereden bilmiyorum. Hani numaranı bir şekilde bana gelmiş ve sonrasında bana bunları söylemen bence birazcık kırıcı yani. Çünkü biz burada emek veriyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlerin karşısında saatlerce video çekiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ama hani sevmesen bile bu kadarını söyleme ya. Hani bir şey dedik demek ki biz de alınabiliyoruz yani. Bak saçımı sevmedin söyledi. Hani bilmiyorum, daha da siz her şeyi duydunuz. Siz karar verin arkadaşlar. Çalıyor. Dördüncü aramamız çalıyor.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Sesiniz çok az geliyordu, biraz bağırır mısınız?
Ha, alo.
Kiminle görüşüyorum?
Musa Kerem. Emre abi sen misin?
Semih abi sen misin? Yok ben şey ya, başka birisiyim. Sen kimi araması isterdin?
Yok abi ya.
Kardeşim ne haber? Ben Semih Varol.
Ya abi sen nasılsın?
İyidir. Neler söylemek istersin?
<laughs> Ne bileyim abi hiç. Ya beklemiyordum.
Hiç beklemiyordun. Kardeşim seviliyorsun. Var mı benden bir isteğin?
Yok abi canının sağlığı. Sen de seviliyorsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Kendine çok iyi bak. Memnun oldum. Alo.
Buyur.
Kime diyorsun sen onu?
Oğlum niye arıyorsun lan?
Kime diyorsun oğlum sen onu?
Bir daha bu numarayı aradığın an seni bulurum çocuk, tamam mı?
Sen kimden bahsediyorsun?
Kapat lan şu telefonu.
Sen kimden bahsediyorsun? Bana bak, bana bak, bana. Bu neydi lan? Bu neydi oğlum? Küfür etti bize bu. Az önce duyduklarım doğru muydu benim? Neyse moral sıkmıyoruz. O numarayla ben ilgileneceğim, merak etmeyin siz. Ah çalıyor.
Alo.
Merhaba.
Merhaba Semih abi.
Nasıl tanıdın beni hemen?
Evet tanıdım çünkü seninle konuşmak çok istiyordum.
Aa çok tatlısın. Nerede yaşıyorsun?
Ee, Gönen Balıkesir.
Balıkesir'de yaşıyorsun. Aramamı bekliyor muydun?
Evet.
<laughs> Bekliyordun. Şanslı olduğunu düşünüyorsun yani.
Evet. Sera ablayı verir misin yanındaysa?
E, benle konuşmak istemiyorsun galiba.
Hayır istiyorum ama onun da sesini duymak istiyorum.
Şu an Sera yok. Şu an ben tekim çekim için.
Seni çok seviyorum.
İyi ki varsın. Çok çok iyi bak kendine, tamam mı? Seviliyorsun.
Sen de.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, bay bay.
Alo.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba, kim aramışsınız?
Ee, ben Semih Varol. Derken kapattı suratıma. Kim aramıştınız, telefonu kapattı. Bu numarayı kim verdi bana ya? Numarayı kim verdiyse bana yanlış numara mı verdiniz? Oğlum siz bana niye yanlış numara veriyorsunuz? Ya da annesi babası mı çıktı acaba, anlamadım. Neyse.
Miau.
Sera baskına geldi.
Kızları mı arıyorsun?
Karışık vallahi, kim gelirse.
Kızları arama.
Az önce birini aradım, birisi bana küfür etti kapattı biliyor musun?
Kızları arama.
Sera da arkadan şu an bana kızlar arama diyor. Kıskanç Sera.
Erkeklerle konuş.
Kıskanç, kıskanç, kıskanç.
Şuş.
Şuş, şuş ne Sera Allah aşkına ya. Evet arkadaşlar.
Aradığınız kişi gizli numaradan çağrı kabul etmedi.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Bilgilendirme. Semih kızları aramasın. Bilgilendirme bitmiştir. Semdullah erkekler için vardır. Kızlar Semdullah'ı aramayın lan. Bay bay.
Sera ve arkadan anonsunu duydunuz arkadaşlar. Az önce konuşan Sera'ydı.
Efendim?
Kimle konuşuyorum?
Siz kimsiniz?
Sesinden tanıyabildin kim olduğumu?
Semih Varol.
Bravo kardeşim, bravo, doğru. Ben Semih, ne yapıyorsun?
Peki abi, yeni videonuzu izledim.
Aa, benim videomu mu izliyordun sen de?
Evet abi.
Adamsın kardeşim, neler söylemek istersin?
Abi videodayım değil mi şu an? Buradan Semih abinin kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Adam ya, adam benim söyleyeceği şey bile benim reklamımı yapıyor. Teşekkür ederim kral. Seviliyorsun, iyi ki varsın.
Abi sen seviyorsun.
Neyse videoyu izlersin, kendine çok iyi bak, tamam mı?
Tamam abi, hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Seviliyorsun, görüşürüz kardeşim benim. Aç, aç.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Kimle görüşüyorum?
Kimi aramıştınız?
Ee, ben kimi aramıştım? Ben Asya Selma'yı aramıştım da.
Asya Selma, evet burada. Kimsiniz?
Semih Varol ben, YouTuber. Kendisiyle bir telefon görüşmesi yapacaktık da.
YouTuber mı ne o?
Bakayım baba. Baba bakayım.
Dur kızım, bir dakika dur.
Alo.
Merhaba, ne haber?
Ay, Semih abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ee, bir böyle babanın numarası çıkınca dedim herhalde birisi yanlış numara falan mı verdi sandım. Bir korktum böyle.
Semih abi.
Heyecanlanma.
İnanamıyorum.
İyi ki varsın. Nasılsın, iyi misin?
Hemen al. İyiyim.
Ee,
İnanamıyorum.
sana bir söyleyeyim mi? Bin tane numara arasından aradığım sekizinci kişisin şu anda.
Gerçekten mi?
Evet. Az önce konuştuğum kişi...
Harbiden beni mi seçtiniz?
Evet. Ara... Az önce aradığım kim? Konuştuğum kimdi?
Babamdı. Babam açmış.
Ha. Babana çok çok selam söyle, kusura bakmasın öyle gi- gizli numaradan arama sebebim de numaram yayılmasın diye.
Aleykümselam.
Yanlış anlamasın.
Tamam. Şey, peki Özgür abla orada mı?
Özgür ablan şu an burada yok burada. Ben varım, Sera ablam da üst katta şu anda. Neler?
Peki Sera, Sera ablayı verebilir misiniz?
Sera ablan şu an üst katta.
Sizi çok seviyorum.
<laughs> İyi ki varsın. YouTube kanalıma konuk oldun. Tamamdır, kendine çok iyi bak, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Babana selam söyle. Bay bay.
Efendim gizli numara.
Merhaba gizli olmayan numara.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Süleyman, aa Semih abi sen misin?
Kim olsun isterdin?
Oo Semih abi abi.
Tanıdın beni. <laughs>
Tanımaz mıyım abim benim be?
Sen neler söylemek istersin? Başka kanalımdasın şu anda. YouTube kanalıma konuk oldun. Numaranı vermişsin.
Aynen o, ben son anda dedim ki baktım yirmi iki saat geçmiş dedim, benimki dedim imkansız olur. Neyse aradım, zaten gizli açık. Ee, dedim büyük ihtimalle dedim benim dedim aramazlar dedim. Bir baktım gizli numara bu.
<laughs> Kardeşimsin. Öpüyorum seni, tamam mı? Allah'a emanet diyorum ben sana. İyi ki
Görüşürüz abim, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.
<laughs> görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet. Seviliyorsun. Baş tacısın.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir. Çağrının karşı tarafa aktarılması için.
Allah'ım ya. Ben o kadar numaranızı istiyorum sizden. Gizli numaraları açın diyorum şu şeyi. Bazılarını gitmişsiniz. Gizli numarayı hala açmamışsınız ya. Açın, açın, açın. Açmayacak galiba. Açmayacak galiba. Bu arkadaş da açmıyor. O zaman diğer numaraları arayalım arkadaşlar.
Alo.
Merhaba.
Kimsiniz?
Kiminle görüşüyorum? Semih ben. Aa, ne oldu buna? Alo.
Alo.
Semih Varol ben, nasılsın?
Dışarıdaydım da sesiniz gelmedi.
Semih Varol ben, nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız? Ben çok mutlu oldum şu an.
Tanıdın mı beni? Ha, sonunda duyabildim bizi ya. on dakikada seni aramakla uğraşıyoruz. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Öyle. Mut ya şu an çok heyecanlıyım.
Ya sakin ol.
Kalbim çok hızlı atıyor.
Sakin ol. Nerede yaşıyorsun? Ne yapıyorsun? Neler söylemek istersin?
Aramanızı beklemiyordum.
Öyle mi?
Çok mutlu oldum.
Sıkıntı yok. Ee, ben zaten yirmi iki saat sonunda numaralar aramaya başladım. Hani yaklaşık son bir saattir arıyorum herkesi. Onlardan biri sen oldun. Başka ne söylemek istersin? İyi ki varsın bu arada.
Şey, aslında benim bir tane kız kardeşim var, sizi çok seviyor.
Öyle mi? Kız kardeşin ismi ne?
Evet. Elif Eylül.
Elif. Elif. O zaman Elif'i çok sevdiğini söyle, tamam mı Elif'e?
Evet. Söylerim.
Bu arada bir şey soracağım. TikTok'ta en sevdiğin TikToker kim?
Semih Varol ve şey, sizi çok seviyorum, bir de Sera ablayı çok seviyorum.
Beni ve Sera'yı seviyorsun. Peki en sevmediğin kim?
Ee, en sevmediğim yok.
Herkes seviyorsun yani. Ben kapatıyorum, tamam mı? Kendine çok iyi bak.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay. Selam söyle Elif'e. Öptüm sizi.
Alo.
Alo. Ben Semih Varol.
Abi sen misin?
Evet benim.
Abi sen misin?
İsmin ne?
Elinor.
Elinur. Neler söylemek istersin?
Abi sizi çok seviyorum.
Sen de seviliyorsun dostum. Başka başka bir sormak istediğim bir şey falan var mı? Merak ettiğim bir şey.
Yok abi.
İyi, şimdiden Ramazan bayramını kutluyorum senin ve ailenin, tamam mı? Çok çok selam söyle. Bir şey soracağım.
Aleykümselam.
En sevdiğin TikToker kim?
Senden başka sevdiğim TikToker yok ki abi.
<laughs> Evet, yok artık bak, yalan söyleme, telefonda izle şu anda. Bana şaka yapma.
Abi valla TikTok'u seni takip İçin açtım.
Cansın bir tanesin. Öpüyorum seni. Tekirdağ selamlar. Kendine iyi bak, tamam mı?
Görüşürüz abi. Sen de kendine iyi bak.
Görüşürüz kart. Hadi bay bay, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün yaklaşık on bir on iki tane telefon görüşmesi yaptık ve gerçekten güzel telefonlar oldu. Güzel olmayan telefon görüşmeleri de oldu. Olsun, sağlık olsun. Umarım bu serimizi beğenmişsinizdir. Takipçilerimi telefonla arıyorum. Serimizin ilk bölümü burada sonlandı. Serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara belirtin lütfen ve likelamayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın, video yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve son olarak bildirimleri lütfen açarsanız bundan sonra atacağım videolardan haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın YouTube ailem. Görüşürüz. Bay bay.